Beşiktaş transfer haberlerinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Beşiktaş'ın gündeminde olan Cerny transferindeki bütün detayları size aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmazsanız seviniriz. Bugünkü videomuzu özel bütün çekilişleri bu videoya topladık arkadaşlar. 5 tane forma çekilişini direkt bu videoda yapacağız. Önceki çekiliş videolarını unutun. Direkt bu video 5 forma çekilişini bu videoya özel yapacağız arkadaşlar. Çekilişe katılmak için kanala abone olup yorumlar kısmına abone oldum yazmanız yeterli. 5 tane Beşiktaş yeni sezon forma çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Abone oluyorsunuz, yorumlar kısmına abone oldum yazıyorsunuz. Abone olan arkadaşlarımız da abone olmasına gerek yok. Sadece yorumlar kısmına abone oldum yazması yeterli. Şimdi Cerny transferindeki detaylara geçelim. Beşiktaş yönetimi Cerny transferinde dediğim gibi anlaşmıştı arkadaşlar. Şu anda hala anlaşmalar devam ediyor. Yani oyuncunun maaşıyla anlaşma tamam. Bonservis konusunda da Wolfsburg'da anlaşma tamam. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Buna inanmayan çok fazla arkadaşlarımız var. Beşiktaş yönetimi daha iyi bir isme gitmek istiyor. Neden? Avrupa tecrübesi, büyük lig tecrübesi, yani daha doğrusu Avrupa Ligi tecrübesi olan bir oyuncuya gitmek istiyor. Yani oraları daha iyi oynamış oyuncuya gitmek istiyor. O yüzden Cerny transferini Beşiktaş aceleci davranmıyor. Yoksa Cerny transferi Beşiktaş tarafı için bitti. 9,5 milyon euro bonservis ücreti net, bonuslarla birlikte 12 milyon euroya buluyor. Oyuncu da yıllık 2,6 milyon euro maaş kazanacak Beşiktaş'la ve 3+1 anlaşma var. Kısacası Beşiktaş Cerny'den daha tecrübeli bir isim, yani Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi tecrübesi olan bir isim getirmek istediğinden dolayı bu transferi bekletiyor. 2,6 milyon euro maaş ve 3 yıllık bir anlaşma söz konusu oyuncuyla. Wolfsburg'da net 9,5 milyon euro, bonuslarla birlikte 12 milyon euro karşılığında bir anlaşma sağlandı. Şu an Cerny transferi için. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için dediğimiz gibi abone olup yorumlar kısmına abone oldum yazmanız yeterli. 1000 abonede Beşiktaş'ın anlaştığı yıldız sol kanat transferini açıklayacağız arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. 1000 abone olduğumuz an Beşiktaş'ın anlaştığı yıldız sol kanat transferini açıklayacağız. Bu sürpriz bir transfer. 1000 abone olduğumuz zaman bu transferi açıklayacağız. Şimdi bir dahaki transfer videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.